Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
In Deutschland yani biz Almanlarda osurmak ayıp değil. Ya.
Gene arıyor amına kodumun çocuğu. Abilerin abisi. Ne haber güzel abim?
Hülya Avşar'ın ısırdığı popo geldi. Bir ısırık da siz almaz mıydınız? Popo 5 TL.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Benim pantolonlarım nerede? Ya bu tuz nerede? Tuz tuz. Ya 2 saattir aşağıda ağaç oldu. Nerede bu karı? Nerede?
Şimdi kardeşim bu jelden çük kadar yüzüne sürdün mü? Ney? Sivilce mi? Anasını sikeyim mi daha çıkarsa?
Ölüyoruz amına kodum.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Kuruyup gitse de vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Oh, oh.
Tam istediğim gibi oldu. Şimdi öbürünü çekeceğim. Dın dın dın.
Tinky Winky. Dipsy. La la.
Abi gidin artık lan! Yeter!
Oğlum çok terledim lan.
Nemden.
Oğlum bu bana olmadı lan.
Nemden abi.
Bu ayakkabı vuruyor ya. Ya sikerim nemini ha.
Ya bu güzel.
Samet amca, şu teyzenin hortumunu keser misiniz? 4 gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı, bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Adamı mı parçalayacaksın sen? Ama hocam MC. Büyük olur. Siktir git lan şu okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Az gidelim, muz gidelim, derelere tepelere aşıverelim. Kaf Dağı'nın tepesinden tavşanlara cıs diyelim.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi?
Kız Hatice!
Aşkım neredesin?
Camiye gidiyorum aşkım.
Aa, namaza mı başladın?
Yok, yeni ayakkabılar düşmüş, onlara bakmaya gidiyoruz. Kapat lan mal!
Sen gitar çalabiliyor musun ya?
Tabii ki çalıyorum abi.
Çal bakayım. Lan! Lan!
Ananı sikeyim.
Baki ne oldun oğlum?
Manitayla buluşacağım, para yok.
Olmaz tabi. Çıkarsın güzel kızla. Güzel değil, dizel kızla çıkar. Az yakacak.
Ya ben de biliyorum tatlı Kasım. Ama mantıklı mı sence? Kasım'da aç başkadır koyacağız. Kasım kalıyor orijinal gibi.
İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola.
Ya konserlere beraber mi çıksak?
Sebep?
Sen Ferhat, ben de Şirin. Hani Ferhat'la Şirin. Ulan beni mi Şirin bulmadı acaba?
Yeni araban garajda. Al bakalım, bunu hak ettin. Allah senin belanı vermesin. Siktir git şerefsizin oğlu.
Düşündüğün. Aslında olan.
Sahilde manitalar kucak kucağa. Baba dedim bu iş böyle olmayacak. Bana bir tane jet ski tutturuyorsun. Tutturdu ama jeti yok.
Yasemin sana Ces'in selamı var.
Hangi Ces?
Yat Ces kalk Ces, yat Ces kalk Ces.
Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta. Yeni düzleştirdim okşama dedi. Bir koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı.
Anasını sikeyim, Barcelona'nın kadro bu sene çok sağlam, ortalığın amına koyacak.
Ataberk.
Geliyorum hayatım, ne yapıyorsun?
Renkli göz deyince neden akla sadece maviyle yeşil geliyor? Ne bu? Kahverengi. Kahverengi. Bu da bir renk.
Oğlum dini yönü kuvvetli kızla çıkılır mı? Onun bedduası tutar adam mı? Çarpılırsın. Sen de imamın kızıyla çıkarsın. Adeta ölüm vuruş yaparsın kendine.
Alo. Şapkadan tavşan çıkarma numarasını öğrenecektim ama.
Sen ne çok tatlı şeysin ha, ben şimdi bokunu yiyeyim. Buna sütlacı kim yedirdi? Kızım neredesin?
Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Alo efendim aşkım. İyi geceler mi? Hatta 9:30. Sen kimi kandırıyorsun ha? Bodrum'da olduğunu biliyorum.
Alpay baban nerede be oğlum? Yine mi Arda babaya bıkmadım eşekleri pandikleme bu. Huh?
Koşun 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 koşun. Hadi sobe. Ben değildim oğlum. Çağlar çömlek
Aşkım biz şimdi neyiz?
Aşkım dediğine göre kuzeniz.
Nasıl ya?
Amcamın oğlusun. Böyle.
Doğa nasıl da her yıl kendini yeniliyor değil mi?
Arabaya mı gidiyorsun?
Of anne.
Anneye cevap verilmez. Seni doğuracağıma taş doğursaydım. Tabii o kadar emek ver. Sonra seni beğenmesinler. İyice azıttınız.
Ya bana Berke deme Hazal ya. Ne Berke'den? Bok yesin. Bunda sanki çok. Gerizekalı ya. Ne yapmış?
Nakliyeci Yusuf'a bak hele. Evden eve karı taşıyor pezevek. O ne yokluktur oğlum öyle at sikine konmuş kelebek gibi.
Geçen kuzenim geldi bana. Hasan amcanın uşağı var Açıldı uşağı var.
O değil o değil. Geçiyoruz meydan. Dur azıcık anlat.
Şimdi bu tanımayın.
Dur sıçtım muhabbetin içine.
Aşkım bir de baksana kalbim orada mı kalmış? Burada bulamıyorum da. <laughs> Ne oldu? Göt gibi kaldın romantiyiz kızım.
Bu yakışıklı senin mi abi? Benziyor. Hadi iyisin, başkası şey olmamış. Başkası şey yapmamış.
Arkamdan mı? Ne yapıyor? Anlattığı için. Nasıl içiyor? Bana bakıyor mu? Bakıyordur o kesin. Bakıyor değil mi? Bakıyor değil mi kızım söylesene. Ya sen nasıl bakmıyorsun bana ya?
Oğlum dün hayatımın aşkı en dolmuşa bindim lan. Harbi mi? Bir şey diyebildin mi bari? He dedi. Ne dedin? Ha buradan bir kişi uzatabilir misiniz bayan?
Aşkım hazır mısın?
Aşkım bu etek çok mu kısa?
Hangi etek? Şu an etek mi var şu an? Ben göremedim de ben.
Aa, Melis'le ayrıldınız. Tüh ya. Çok üzüldüm. Canım ben tuvalete gideceğim. Yes be! Oh, benimsin.
Annen sana kurban olsun.
Abi bende bir beste var. Sana vermeyi düşünüyorum ya.
Mırıldan bir bakayım.
Biri bana gelsin. Ulan demek ki benden önce düşünmüş.
Sonra? Ha anladım. Daha da. Söyle. Alo.
Tabii efendim, kaç GB internet paketi istiyorsunuz? 8 vereyim abime, çok mu? 4 vereyim çok mu? Koy amına be gider.
Ses yapma lan göt. Ya dur tamam dur dur.
Allah vel meşa Allah.
Kardeş hattı taşımışsın, hayırdır, bir yanlışımızı falan mı gördün?
Taşımadım abi.
Bu ne? 32'li odanda bulmuş.
Aşık olduğun insanı seçemezsin, tamam da. Kardeşim dediğin adamın sevgilisine de bakma yani. Puh. Oha.
Alo. Bana diyor ki tanga giyeceğim. Dedim ki tanga giyeceğine kopar 3 tane incir yaprağı. 2 tanesi götünün yanına, bir tanesi öne.
Japonlar bu parmağı neden kullanamaz?
Neden?
Çünkü bu benim parmağım. <laughs> Vermedim diyebilirdiniz.
Kahveli dondurmanız var mı acaba?
Maalesef. Elimizde kalmadı ama ayağımızda var.
Bir gün gelecek ama diyeceğim ki ona. Ben de şu an seni istemiyorum lan diyeceğim. Diyeceğim. Görürsün.
Söylemekten utanıyoruz ama yeni sekme kötü yola düştü. Kardeşi orospu olmuş.
44, 56. Ulan 5 yerine 6'ya mı bastım? 2 tane sil. 6. İyicene karıştı. Hepsini sil ya.
Alayım şikayetinizi. Fatura fazla geldi, ödemeyeceğiniz. Oldu be yarak. Sağ sol ararken bana mı sordun? Sike sike ödeyeceksin onu.
Abi senin programın adı Sen Söyle Hayat ya.
Evet.
Bırak o zaman Hayat söylesin. Sen niye söylüyorsun?
Sizi dışarı alabilir miyim? Bugün de Ölmedik Şov'la hit müziğin doğru adresindesiniz. Kemalettin abi sabahın ilk ışıklarına kadar sizlerle olacak. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. İki koca gömdüm, ölmeyeceğim. İnat değil mi? Ölmeyeceğim. Oh, oh.
Ojelerimi çıkarayım, tırnaklarımı keseyim, törpüleyeyim, manikürümü yapayım, kremimi süreyim.
Ahmet al şunu koy cebine. Lan ben senin amcansın. Lan.
Verdim bu resme 2000 lira para. Neymiş evde doğa esintisi olacak. Ne esintisi, götü terledi amına koyayım parayı denkleştirirken.
Bazen o kadar çok sıkılıyorum. Garson geldi.
Beyler misafirimiz var. Sökül la paraları. Gidin, bende para yok.
Abi ben de hı amına yapmak istiyorum ya.
Çok kolay oğlum. Hı amına.
İmen. İmen.
Lan düzgün söyle. Hı amına. Gitti lan herif.
İnsan karşılayan çeşme. Oo dayıoğlu hoş geldin, ne haber ya, bir aç beni hele bir aç.
Ben seni hiç üzer miyim diyorsun. Sonra gelip ağzıma sıçıyorsun.
Sıkıldım, hadi biz de gidelim.
Olur. Ya bırak.
Gitmeyeceksin doğum gününe.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin dedim ulan.
Şimdi ablacım Domestos beyazlatır. Cif daha beyaz yapar. Bu bembeyaz. Ama bu amına koyar ortalığı bembeyaz.
Tekrar et kardeş.
Kardeş.
Ya öyle değil bak şimdi.
Mahalle.
Aa, anlamıyor musun?
Ayıktım ondan, sıkıntı yok.
Aşkım botoksun nasıl olmuş?
Götüme benzemişsin aşkım.
Senin götüne kurban olsunlar.
<laughs>
Ben memeli mestan falan bilmem. Baktım iki tane koca burun deliği üstüme üstüme geliyor. Aman tanrım dedim.
<laughs> Memnun oldum. He, bok memnun oldum. Bak hareketlere bak, karının kaşı gözü ayrı oynuyor sürtük.
Oh yarasın. Oğlum bu su ısınmaya başladı lan.
Oğlum nasıl rahatladım lan.
Lan!
Oley. Sonunda. Anne!
Merve kızım. Kavun kestim anne. Vallahi tümör.
Yani tamam ayrıldık. Okey. Twitter'dan follow et. Eyvallah. Tam da niye engelliyorsun? Niye yani?
Burada da Venedik'teyiz. İnanmazsın sen şimdi. Bak şuradaki martıyı görüyor musun? Ona simit attım ben. Sor.
Sonra Berlin'den aşağı salıverdik arabayı. Anne bir şey konuşuyoruz burada. Ich möchte nicht sprechen Borussia Dortmund. Mönchengladbach.
Ablacığım bu araba değil mi? Bu çarpınca ölmüyor musun? Ondan kaçıyorsun, benim önümde duruyorsun ya.
Yok kızım ya. Mesajı hayatta ben atmam. Sonuçta o erkek, ben kızım. Yok. Yani. Ya atmazsın.
Bir ay sonra okullar açılıyor. Dur ağlama dur.
Her şeyin en iyisine layık olduğunu düşünen genç kız evde kaldığını anlayınca olanlar oldu.
My flower, I love you be. Don't do this. Abi nasıl insansın? Gülme, don't smile. Are you passing taşak with me?
Tuvalete girdiğimde 1-0'dı. 10 dakika sıçtım sıçmadım. Çıktığımda 5-0'dı. 4 gol kaçırdım.
Offside rakibin kale çizgisine yakın kafasını, vücudunu veya ayağının herhangi bir bölümünü rakibin kale çizgisine toptan veya ikinci son rakipten daha yakın olduğu durumdur.
Bak şimdi sana bir şey soracağım ama delikanlı gibi cevap ver. 100 bin euroya pembe pantere verir misin vermez misin?
Bak yanlış konuşuyorsun ha.
Dünya yuvarlak değil, düz düz. Yuvarlak olsa üzerinde duramazsın. Sen ne kadar cahil bir insan oldun bu insan.
Şu sınavlarda kağıtlarının üstüne kapananlar var ya hani. Onlar ahlaksız, ayıp.
Hoca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Asırlardır süregelen değişmeyen bir yumuşaklık. Büyük anne bıngılı.
Abi işi bileceksin. Aynaya bakıp çok çirkin ve şişmanım dedi. Olsun gözlerin çok güzel görüyor dedim. Ayrıldık.
Hoş geldiniz Muammer Bey, yardımcı olayım. Evet size 500 dakika verilmiş, 700 dakika aramışsınız. Haklısınız ama siz de Rusya'yı bile aramışsınız be amına koyayım.
Hayırlı olsun kardeşim benim. Canımın içi.
Like an earthquake.
Kolay gelsin, hırsız için alarm taktıracaktım. 2000 lira mı?
Sami oğlum aşağıda bir hatun var götün düşer. Oğlum Sami ambulans ara. Eyvah.
Abi Almanya'dan mı?
Evet.
Ya araba ucuz oluyor diyor orada. Benim dayıoğulları var Kirşen'de. Sen
Sürekli kendini anlatan insanlardan nefret ediyorum. Bize ne senin yaptığın şeylerden? Ukala, bir sus görmemiş.
Abi sigaranız var mı ya?
Yok abi, kullanmıyorum.
Aferin abi, içme içme. İyi bir şey değil sigara.
Aşkım bu şiirin ana teması ne?
Özlem aşkım.
Özlem kim?
Şiirdeki duygu bir tane.
Duygu kim? Özlem kim? Beni aldatıyorsun.
Senin amına koydum.
Benim kız kayboldu.
Benimki de kayboldu. Nasıl biri seninki?
Abi sarı saçlı, büyük gözlü, mini etekli bir kızdı.
Benimkini siktir et. Kalk kalk seninkini arayalım.
Bilo oku at.
Yakala. Ya hak.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel. Ersin gel buraya gözüme gel.
Nasıl bozdunuz bu makineyi be? Köpek pişirdiniz içinde. Hanımefendi ne demek ben bir şey yapmadım, anasını sikmişsiniz makinenin lütfen.
Sağ ol. İyi günler abi.
Ya aşkım gelemem. Şirketteyim, çalışıyorum. Ev mi boş? Evini köyünü sikerim senin. Amına kodum çalışıyoruz.
Dalağını sikerim senin.
So fancy.
Say something, I'm giving up.
Abo Türkiye'nin soğuk çayı fifi kara karacı kara kara.
Hocam arkadaşı bir oku üfledi bir düzelsin.
Abi ne oldu bize? Senin amına koyayım beni de yaktın.
Anam anam.
Bir gül gözlüğümü versene. Kulaklık takıyor gerizekalı. Sensin gerizekalı.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Kızanlar kabloyu falan mı kemirdi? Hayır ceyran gelmiyor çünkü ceyran alamıyor televizyon. Neyse sigortalara.
Kardeş delikanlı işi bir şey ver. Sen gel kardeşim geç. Hadi alem delikanlı.
Eyvallah baba sağ olasın.
Adamın biri yanmış biri düzmüş lan.
Seni amına kodum.
İki memleket gördüm bizim tokadı mı unuttun lan sikik.
Wiggle wiggle. Wiggle wiggle.
Emrah Bey oğlunuz çok zeki ama çalışmıyor.
Hadi ya.
Evet çalışmıyor.
Bunu biliyoruz da bu mu zeki?
Sen kimsin? Ya anne benim odaya. Sıçarım odana. Git ekmek al.